Sultan yalnız Allah'tır. Celle ve Ala. Sultanlar Sultanı. Biz hepimiz kullarız. Bize Cenab-ı Allah yeryüzünde saltanat vermiş. O sultanlar da zahiri sultanlar Cenab-ı Hakk'ın önünde hepsi boyun eğmiş, rükûa varmış, secdeye varmış, kulluklarını ikrar ve itiraf etmişlerdir. Manevi sultanlar da aynı şekildedir. Hepimiz kullarız, o bizim Rabbimizdir. Bizim başka bir iddiamız yoktur. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin. Efendimiz'e de sonsuz salatü selam ederiz. Cenab-ı Hakk'a nihayetsiz hamdü sena Resulüne nihayetsiz salatü selamdan sonra Euzubillahimineşşeytanirracim meclisimizden Allah şeytanları uzak etsin.
Amin.
Her kim ki buraya güzel niyetle gelmiş ise Allah onları mükafatlandırsın.
Amin.
Her kimin kötü niyeti varsa Allahümme ec'alid dairete teduru aleyhim. Ya Rabbi senin intikamın üzerlerine olsun.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın ismi celilini zikrederekten başlayalım. Bu bayram günüdür, tekbir alalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Elhamdülillah mübarek bir mecliste bulunuyoruz. Bu meclisin maksat ve gayesi çok kutsidir, çok büyüktür. Gerçi bizler bu maksadın meydana gelmesi veya getirilmesi hususunda bir dağın bir karınca tarafından çekilebilmesi, götürülebilmesi, giderilebilmesi veyahut ona sahiplik yapabilmesi kadar o kadar azametli bir davanın önünde o kadar acz içerisinde olan kimseleriz. Bu beyoğlumuzun teşebbüs etmiş olduğu hizmet ki Osmanlı İlim ve İrfan Vakfı ismiyle bir vakıf teessüs ettirilmiştir. Bu hakikaten muazzam bir gayenin husulüne matuf olan bir kuruluştur. İmkanımız ise o kadar kıt. Lakin dayandığımız bir nokta var. O da biz bu hizmete Allah'ın Celle ve Ala'nın yardım ve nusretini umarak, Resul-i Ekrem'inin şefkat ve şefaatini ümid ederek ve bütün Selatin Osmaniye'ye manevi destek vermiş olan Evliya-i İzam'ın himmetlerini de talep ederek başladık. Başladılar. Onun için kullu emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillahi fehuve ebter kabilesinden çıkarak ki Cenab-ı Peygamber salavatullahi ve selamu aleyh hazretleri Allah ismiyle veya Allah adına olmayan iş bir netice veremez. Yıkılmaya mahkumdur. Tükenmeye mahkumdur. Ebterdir, kısırdır diye buyurmuştur. İnşallah Rahman bu Besmele-i Şerifeyle başladığımız için elbette ki bir semere verecektir. Bir netice hasıl olacaktır. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim'de olan kudret hiçbir maddi imkan ile ölçülemez. Yalnız Besmele'nin taşımış olduğu kudret bu dünyayı şöyle bir küçük kürecik gibi fezanın içerisine savurabilecek kuvvet var. Besmele'yi çektikten sonra Besmele-i Şerife'de o derecede kudret var. Kudret içerisinde toplanmıştır. Hakkını verebilsek. Buna dayanaraktan ümidimiz budur ki bir kimsenin kadri kıymeti yaptığı işten ölçülmez. Belki niyetiyle ölçülür. Kişilerin kıyamet günündeki kıymetleri de amellerine göre değil diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, niyetlerine göredir. İnsanın niyeti azametli olabilir, ameli küçük olabilir. Onun için Cenab-ı Allah fazl-ı keremiyle kulların niyetlerine bakıp ona göre mükafat verir. Onun için Ebu'l-Fetih, Osman Gazi'nin torunu olan yine Ebu'l-Fetih Gazi Fatih Sultan Mehmet Han kendi kasidesinde ne diyor? Kümraha cahidu fillah oluptur niyetim.
Ehli küfrü
Ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim. Maşallah. Onun niyetinin azametine bak. Ona verilen dünyadaki büyüklüğü de o niyetinin azametinden dolayı azamet giydirmiş Cenab-ı Allah ona. Hala titreyiyorlar. Aman Fatih, aman Fatih diye gelmesin. Aman Fatih'in nesilleri diyerekten tekrar meydana çıkmasın. Aman, el aman diyorlar Fatih'ten.
Azameti onun serteser. Yeryüzünde tek Allah'a münkir olacak, Allah'ı saymayacak, Allah'ı tanımayacak, Allah'a kul olmayacak tek tek kimse bırakmamaktır niyetim dedi. Şarkı Roma'yı bitirdim, Garbisini de alacağım dedi. Lakin Cenab-ı Allah orada durdurdu. Garbisini sonra alacaksınız.
O da yakın inşallah.
Garbisi de ikinci Konstantinopol'dür o da. Birinci Konstantinopol olan fetholundu. İkinci Konstantinopol'da yine ahir zamanda fetholunsa gerektir. İnan. İman ile yaşa. İmansız yaşama. Söylediğimiz haktır. Olacaktır. Burada bu durmuş. Namazda kalbime bir şey geldi. Subhanallahil aliyyil azim. Burada biz mazimizin tahassürü içerisindeyiz. Şanlı mazimizin tahassürü içerisindeyiz. Bunu evvela bizim asıl kullandığımız edebi lisanımızdaki sözle söylemeye istiyorum ki bu Osmanlı darılacak bana diye. Uydurukçayı söylersem bana darılacak. Uydurukçası özlem. Değil mi?
Hasret, hasret, özlem.
Ha, bak o da biliyor.
Osmanlı'ya hasret, Selçuklu'ya hasret.
Ha, özlem derler. Şanlı mazimize tahassür, şanlı mazimize tahassür. Subhanallahil aliyyil azim kalbime ne geldi orada? Bu dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şeyi söylemeye mecbur olacağım. Bu Abdullah Halis kardeşim Alman Müslümanıdır ve Osmanlıdır.
Zannedersem bir kimse orada Almanya'da Almanya'nın şanlı mazisinin özlemini dile getirirse mahkum olmaz.
Takdir bile görür.
Zannetmem. Öyle bir kanunları bulunsun ki şanlı mazilerinin özlemini dile getirdi diyerekten senin ne maksadın vardır, nedir bu yaptığın diyerekten onu muahaze el edna mertebede muahaze etmeye öyle bir kanunları olup olmadığını bilmiyorum. Bugün burada biz şanlı mazimizin tahassürünü dile getirmek isteriz. Belki 500 tane polis var.
Onlar da bizden, onlar da bizden.
Olsun olmasın. Bu bizim hakkımızdır. Bir şanlı mazimizle övünmesek, Urum'un, Yunan'ın mazisiyle mi övüneceğiz? Avrupalı'nın mı, Amerikalı'nın mı, kör Rus'un mu, hangisinin? Komünistin mi, dinsiz imansızın mı? Özlemiyle ya da hasretiyle övüneceğiz biz. Nasıl millet olduk biz? Yabanı yabanı bakan insanlar var. Büyük bir hata yapmışız gibi burada. Mehter çaldırdık. Bu sultanları ziyaret ettik. Bunlar bizim atamız. Bunların soyundan gelmeyiz.
Allahu Ekber.
Soyunu inkar eden soysuzdur. Atamız Osmanlı. Osmanlı atası Selçuklu, Selçuklu'nun atası Oğuz. Orta Asya'dan gelen insanlarız. Avrupalı değiliz. İftiharımız Orta Asya'dan gelmekle, Türk boylarından olmakla, Kayıhan boyundan olmakla, Osmanlı'dan olmakla iftihar ederiz. Çünkü Osmanlı, çünkü Osmanlı, çünkü Osmanlı bir padişah yetiştirdi, bütün dünya cebren muhteşem dedi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
The Magnificent ne demektir? Muhteşem Süleyman dedirtti. Sen dedirtemedin. Osmanlı dedirtti. Mazimizin, şanlı mazimizin hasretini bize haram eden kimseler var. Beğenmeyenler var. Allah'a havale edelim. Allahu Ekber aleyhim. Allahu Ekber ala men tekebbere ve tecebber.
Onun için bu kardeşimiz kendisi Osmanlı, Osmanlılığı öyle bir kabul edip size hitap etti. Size bir parça dokundu. Hafiften fırça yaptı. Benimki fırça değil. Hah.
Sen de bir Akşemseddin'sin, aksakallı hoca. Sen de bir Akşemseddin'sin, aksakallı hoca.
Akşemseddin Hazretlerini biz kesilmiş tırnağı olamayız. Onlar hay mübarekler. Onun için ey millet, biz mazimize sahip çıkmazsak kökten kopmuş demeyiz. Biz mantar değiliz herhalde. Mantar değiliz. Tarihimiz dünyadaki tarihle beraber başlayan milletiz. Devam ettireceğiz. Onun için ilmine, irfanına. Efendim, miza bitti mi? Herhal miza bitti.
Öyle oluyor.
Şimdi 5 dakika otursan hep Fatiha'sını çekelim gitsin.
Peki, peki.
Siz gittiğiniz vakitte abdest sıkıyorsak
Estağfurullah. Devam. Biraz daha. Evet.
Çünkü bazı bizim büyüklerimiz de çocuk gibi hareket ederler. Onlar da derler, fırça ister.
Allah razı olsun.
Yani bu kelamın hiç kıymeti yok şimdi. Bir işe gidecek. Karnı acıktıysa yemek getir canım Hoca Efendi.
Bizans'ın.
Heh. Sözü toplayalım. Bizim şimdi bu büyük mirasa yalnız ilim irfan babından bir giriş arıyoruz. Hele bir içeri girelim bakalım. Ondan sonra öteki anahtarları bütün dünyaya efendim mirasımız dağılmıştır. Hepsini isteriz. Şimdikiler maşallah ona teessüf ederim ki milli dava olarak 120 bin Kıbrıs Türk'ünün milli dava olaraktan miras, Osmanlı'nın mirası sanki yalnız oymuş gibi dava ondan ibaret sayıyor. En büyüğümüzden en küçüğümüze kadar. Ne kadar yanlış. Yahu Osmanlı'nın mirası bir kasaba halkı kadar olan Kıbrıs değildir. Osmanlı'nın mirası ve bizim hakkımız üç kıtanın üzerindedir. Üç kıta Osmanlı'dır. Mührümüz vardır. Hepsi de bizi beklemektedir. Hepsi de istemektedir. Ve Peygamber sancağı bizdedir. Onun için Bu Alaman Osmanlısı. Ne diyor? Sancağı Şerif sizdedir. Çıkarınız ki bütün milletler onun altında toplansın. Avrupalı da ağzını tutsun. Amerikalı da haddini bilsin. Sırp sırtlanları da ürksün ve kaçsın. Başka türlü onların korkacağı yoktur. İşte bu sözle söyledim. Bizi açtırırlarsa gelen haftaya kadar bitmez. Benden fazla bu efendi de konuşur. Onun için şimdilik bu kadarla iktifa edelim. İnşallah bir fütuhat nişanıdır bu. Mirasa talip olmak cahdıdır bu. İnşallah Rahman netice verecektir. Ümit ederiz. Üç kişi olsa hak yolunda Allah onlara destek verdikten sonra maksada yetiştirir. Peygamber aleyhissalatü vesselam tek başına çıktı. Maksat ve matlubu hasıl oldu. Mağrip'ten maşrika dünya İslam'la şereflendi. Osmanlı bir aşiret geldi, bir avuç. Hak yolunda oldu. Allah ile oldular. Allah onlarla beraber olduğu vakitinde onlar dünyayı fethetti. Çoklukla fethetmedi. Çoklukla değildi. Bir avuç olan bir aşirettir. Aşiretten imparatorluk meydana geldi. Bu tarihler yazan bir mesele değildir. Bir avuçtan getirdi Cenab-ı Allah. Neden? Onu da söyleyelim ki hak yerini bulsun. Bir zatın birisi bize dedi ki dua edin Şeyh Efendi, ortalık teskin olsun. Dedim ki elbette ki olur. Ancak biz Allah'a dua edeceğiz. Allah'ın bizimle olmasını isteyeceğiz. Lakin biz de Allah'la olacağız ki biz Allah'la olduğumuzda Allah bizi bırakmaz. Lakin biz Allah'la beraber olmadığımızda Allah bizim yüzümüze bakmaz. Dikkat et dedim. 70 senenin içerisinde Osmanlı Beyliği imparatorluk sıfatını giydi. Biz bu kadar senedir imparatorluk bırak, elimizde olan haritayı muhafaza edemeyecek derecede çatlaklar meydana geldi.
Doğuda, Güneydoğu.
Ey, farkı nedir? Ne için onlar ilerledi ve biz düşüyoruz? Ve bizden dua istiyorsunuz şimdi. Onlar Allah'la beraber idi. Biz değiliz. Sen inanır mısın dedim o zata ki Allah bizimle beraberdir. Allah bizimle beraberse böyle perişanlık mı olur? Ama ecdadı izamımız, büyük ecdadımızla beraberdi bunlarla. Ve Yavuz Sultan Selim denmekle meşhur Ebu'l Fetih o da. Evet, olan sultan dünyadan gider ayak Nasıl görüyorsun demiş. Nedimi olan Hasan Can'dı. Hasan Can'a dedi ki nasıl görüyorsun? O da boş bulundu. Nedimi kaba kafalı. Herhal kaba kafalı olması lazım ki öyle bir sultana öyle bir cevap verdi. Ey koca sultan, şimdi Allah ile bile olacak zamandır dedi. O vakit fes yok da tavuk başından sıçradı. Yavuz Sultan Selim'in zaten celalli. Hani o vakit başka vakit olsa o sözü söylese hemen kellesini uçurturur Hasan Can'ın. Lala demiş, şimdiye dek bizi kimle biliyordun? Ben Allah'la beraber olmasam Allah beni muzaffer mi ederdi? Acemin üstüne, Arap'ın üstüne, mülhitlerin üzerine, küffarın üzerine beni galip mi kılardı Allah benimle olmasa? Ben kimle oldum şimdiye kadar? Şimdi bana tembih ediyorsun Allah'la beraber. Şimdiye kadar Allah'la beraber değil miydim? Hayır, hayır. Allah'la beraber olduğumuzda kılıcımız kesiyordu. Şimdi merasim kılıcı oldu.
Allahu Ekber.
Ha. Onun için gençler elhamdülillah burada hazır baş olan gençlerdir. Kılıncınız keskin olsun isterseniz Allah aşkıyla bilenecektir kılıçlarınız. Başka şeyle bir yere yaramaz. İşte ve minallahi tevfik. Ya Rabbi sen bu gençlerin yüzüne bak.
Amin.
Bunların ataları hata işlediyse bunların günahı yoktur. Bunlar masum sıfatındadır. Şimdi mazurdurlar. Ya Rabbi özürlerini kabul eyle.
Amin.
Onları atalarının <coughs> mirasına hakiki varisler eyle.
Amin.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.
Amin.